Şimdi buna başka bir örnek.
Kusura bakmıyorsun değil mi? Bazen gülüyorsun.
Estağfurullah abi, ne demek ya?
Evet.
Müzakere ediyoruz. Şimdi buna başka bir örnek. Cüzi bir külliyatta bir misal. Bunun arkasında nasıl külli bir düstur var? Bu ders aynı zamanda yani bir mesele külliyatta nasıl tahkik edilir, nasıl araştırılır, bir meselenin içini doldurmak. Buna da bir misal olabilir. Mesela burada bu Kastamonu lahikasının başında bir mektup var. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ve hamd ederim ki İhtiyarlar Risalesindeki ümidimi ve Müdafat Risalesindeki iddiamı sizinle tasdik ettirdi. Evet. Lillahil hamdü bi adede zerrati minel ezeli ilel ebed. Sizin ile 30 bine mukabil gelen 30 Abdurrahman'ı, belki 130, belki 1130 Abdurrahman'ı Risaleti Nur'a ihsan etti. Bu cümleleri yani asırların beklediği bir zat kurmuş yani şu cümleleri. Bir rakam koymuş yani. Birkaç tane talebesini görmüş. Bu talebeler ya 30 bin, ya 130, ya 1130, ya 1130 Abdurrahman kuvvetindedir. Böyle tabir kullanmış. Şimdi o zaman bizim buradaki Abdurrahman abinin vasıflarını bilmemiz gerekiyor ki bu ifadeleri anlayabilelim.
Yoksa dolduramazsın.
Rakamları. Yani niye?
Kesinlikle
Çünkü Risale-i Nur ismi hakime mazhar olduğu için noktası, virgülü, cümlenin tekil gelmesi, çoğul gelmesi, büyük harfle başlaması, küçük harfle başlaması, paragrafı ayırması, ayırmaması hepsi manadır yani.
Nokta koyması, apostrof koy, takke koyması, takke koymaması.
Evet.
Evet.
Bunlar hep mananın anlaşılması için emaredir yani. Delildir, işarettir, remizdir. Şimdi Abdurrahman abinin özelliklerini bu şeyde anlatmış Üstad Hazretleri.
Evet, okuyacağın şeyi sayfayı söyle söyle.
Sayfa 244 lemalar.
26. Lema.
Evet, 26. lema. Abdurrahman abi, yani Üstad Hazretleri neden Abdurrahman, Abdurrahman, Abdurrahman diyor da
Bir de çok okuyorum. 30 bin, 130 bin, 30, 130, 1130.
işte 30 bin, 1130 bin. Evet abi. Böyle rakamlar vermiş. Neden yani?
Evet.
Neden yani Abdurrahman, Abdurrahman demiş de işte Murat Dursun, Murat Dursun dememiş. <laughs>
Bir şey diyebilir mi abi?
Abi.
Şimdi Abdurrahman bir ders yapmıştı da. Dedi ki mesela Peygamber Efendimiz Hazreti Hüseyin, Abdül Yılmaz var ya.
Hangi Abdurrahman? He.
Abdurrahman abi. Peygamber Efendimiz Hazreti Hüseyin ve Hasan'ı şey yapmış ya, övmüş ya, alnıyla öpmüş.
Evet.
He.
Bundan bahsediyor işte Abdülkadir Gilani hissesi var, Üstad'ın hissesi var ya.
He.
Aynı onun gibi işte Üstad Hazretleri Abdurrahman abinin övmesiyle diyor, işte gelecek zatların diyor hissesi vardır diyor.
Şimdi bunu söylemiş oldu. Çok güzel.
Bundan dolayı diyor övmüş ona yani Abdurrahman abi diyor.
Heh. Şimdi ben bu cümleyi okuyayım. Bunun dediği daha da anlaşılacak. O noktaya nazar.
İşte onu okuyor şimdi.
Evet. O da cüzi bir hadise.
Abdurrahman yani bu simgedir, semboldür. Kimdir? İçini doldur. Karpuz gibi şey. Abdurrahman'ın içini boşaltalım. Bakayım ne özelliği vardır.
Şimdi diyor ki Abdurrahman abi dünyada kalsaydı Hem dünyadaki vazife-i uhrevimin kuvvetli bir medarı 1. Benden sonra tam yerime geçecek bir hayrul halef 2. Hem bu dünyada en fedakar bir medarı teselli 3. Bir arkadaşım 4. En zeki talebem 5. Muhatap 6. Risale-i Nur eczalarının emin bir sahibi 7. Muhafızı 8. Şimdi bir sayfa ötede de gene aynı böyle. Vazife-i diniyede hem talebe hem biraderzade 9-10, hem evladı manevi 11, hem kardeş 12, hem fedakar arkadaş 13. Böyle 15-20 tane madde, yaklaşık 16 tane var. Mesela arkadaş var, bir de fedakar arkadaş var. Talebe var, bir de fedakar talebe var abi. Şimdi talebe ile fedakar talebenin arasında fark ne? Emir'de alakası var mı? Burada yok ama. Neyse tamam, yerin hatırımda söyleyeyim de. Şimdi talebe ile fedakar talebe arasındaki fark nedir? Nur şakirtlerinden çokları hem malını 1, hem istirahatini 2, hem dünya zevklerini 3, hem lüzum olsa hayatını nur hizmetinde feda ediyorlar. Şimdi fedakar demek, burada saydığı Üstad Hazretleri onları feda eden. Bu sefer kâra geçiyor. Oluyor fedakar oluyor abi. Kâr ediyor yani.
Evet.
Fedakar. Bunları feda etti ya. Neyi feda etti? Hem malını, hem istirahatini, hem dünya zevklerini, hem lüzum olsa hayatını. Nurun hizmetine feda etti, kâra geçti. Feda.
Feda edince kâr ediyor.
Kâra geçiyor. Bu sefer fedakar oldu.
Sadaka gibi veya şöyle diyelim. Peygamberimiz sormuş ya Ayşe validemize, kurban etini ne yaptın? Şunlar şunu şu kadar dağıttım, şunlar bize kaldı. Hayır diyor, dağıttım bizde kaldı. Diğerleri
Diğerleri.
mesela o bize kaldı. Mesela feda edersen kâr olur.
Bu sefer bu fedakar oldu. Bir de talebenin hassası neydi? Sözleri kendi malı gibi bilmek, külliyete. O zaman bu vasıfları gösterip fedası nispetinde fedakar talebe oluyor. Peki feda olmaması nispetinde de talebe sınıfına giriyor, talebeye giriyor yani.
Feda edemezse.
Edememesi nispetinde. Yani arada meratip var yani. Şimdi buraya niye şey yaptık? Abdurrahman abinin özellikleri bu saydığımız maddelerde. Şimdi yaklaşık bir 15 tane madde var Abdurrahman abiyle alakalı. Şimdi biz bunu niye okuduk? Üstad Hazretleri Abdurrahman abiyle şu şu talebeler diyor. 3-5 tane talebe ya işte 30 bin ya 130 belki 1130 Abdurrahman kuvvetinde. Peki bu rakamlar neyi ifade ediyor? Orada saymış olduğu vasıfların gösterilmesi nispetinde yani. Bir kimse ne kadar o vasıfları gösterdi? Bak bir kişi 30 bin kişilik iş görebilir.
Üstad ne diyor? Ben 50 milyon.
130 bin kişilik iş görebilir abi.
Üstad diyor ben 50 milyon kuvvetteyim diyor.
Tabii tabii. Ben 50 milyon nefer kuvvetindeyim. Bir adam benim kapımda dursa bekçi, bana çıkma dese beni tutabilir ama vazife ciheti.
Şeydi, yok İhlas'ta da kullanıyor ya. 4444.
Evet.
4 kişi bir araya gelse 1111. Yani bir yan yana, yani sayı oraya koyuyor.
Evet. Normalde abi şimdi 3 elif yan yana gelse 111 olur. 4 elif yan yana gelse 1111 diyeceğine 4444 demiş. Peki yukarıdaki cümleyle aşağıdaki cümle arasındaki fark nedir? Fark sırrı uhuvvet, sırrı ittifakı maksat, sırrı tesan. Yukarıdaki cümleyle aşağıdaki cümle arasındaki sırdan dolayı 1111 demiyor da 4444 diyor. Yani o kuvvetin, o sırrın yakalanması nispetinde o kuvvet elde ediliyor.
Ve çok ilginçtir, merak etmiştim.
Evet.
Arapçada cemaat şeyi tanımlaması en ekale azı 3'tür. Şimdi 4 kişi bir araya geldi. 1, 1, 1, 1111. Peki bu sırrı uhuvvet ve sırrı tesanüt ve ittifak maksat olursa bu bir insan ferdiyetten çıkıyor, cemaatlaşıyor tek başına.
Evet.
Cemaat ruhu olunca bu sefer bir yerine 4 oluyor, 3 ekleniyor, 4 oluyor, 4444 oluyor. Yani her birisi bir cemaatmiş. Her birisi cemaat olunca 4444 oluyor. Hani cemaat ruhu 1 ile 3 oluyor ya.
Evet.
Fert birdir. Ne alemi cihanda olsan birsin. Cemaat ruhu varsa 3 oluyorsun. Cemaat kalili 3'tür ya.
Evet.
Birdiniz. O adam cemaat ruhu bir kendisi, bir de cemaat ruhu 4. 1'e 4. 4444 oluyor.
Evet.
Cemaat ruhunu simgeliyor orada.
Çok güzel. Şimdi bir o ne yaptık? Oradaki Abdurrahman abi de bir isim yani. Külliyatta geçen bir isim. Fakat onun arkasında külli verilmek istenen bir düstur var yani. Üstad Hazretleri neden Abdurrahman abinin üzerinde bu kadar durmuş yani?
Zannediliyor ki yeğenine durmuş.
Nesebi zannediliyor yani.
He yani değil.
Yani öyle değil. Bunun arkasında verilmek istenen Abdurrahman abinin şahsiyeti, maneviyesinde o demin okumuş olduğumuz ve o Kastamonu lahikasının başındaki o vasıflar yani.
Şair peygamberinde de öyle. Bana soruyorlar. Hazreti Hüseyin'i niye torunlarını sevdi bilmem ne yaptı.
Evet.
O şeyin Yılmaz'ın Abdurrahman'ın dediği gibi.
Evet.
Yani ustad diyor ya. Yani Geylani'nin Hazreti Hüseyin'i ve öpmesi.
Hissesi var.
Birini başından, birini boynundan öpmesi.
Evet.
Evet. Birinden neslinden gelecek aktaplar, birinden de kutuplar, gavslar. Hisse-i azimesi var diyor.
Evet.
Yani Peygamberimizin nübüvvete tahallük eden bir şey cüzi bir hadise değil yani. Mesela Üstad Hazretleri 19. mektupta Peygamberimizin her hali mucize değildir. Fakat her hareketi nübüvvetine delildir diyor. Mesela siması mucize değildir.
Ama nübüvvetine delildir. Abdullah İbni Selam görmüş, demiş bu simada yalan olmaz demiş. Bak mucize değil ama nübüvvetine delil.
İşte şey de öyle gösteriliyor da ayet simalar adamın da ne olduğunu gösteriyor.
Evet. Peygamberimizin Hazreti Hüseyin ve Hasan efendilerimizin birinin başını öpmesi, birinin boynunu öpmesi bir mana vermesi için. Arkasında bir mana var. Neymiş o? Onların neslinden gelecek Âl-i Beyt'e yani bir arkasını